Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Eren arkadaşımın istediği Subway Surf oynuyoruz. Sesime bakmayın. Biraz yorgunum. Girdik oyuna. Ah. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olursanız bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hem bildirimleri açarsanız atacağım videodan ilk siz haberdar olabilirsiniz. <coughs> Güncelleme gelmiş. Daha yeni yükledim. Oynamıyorum. Rastgele girdik yaşımıza. Yine yeni ima bad dirdim fucking man. I'm a baba pina and evet someone is the way. Ulan bir an havuz flipper'a geldim. O oğlum. Şey çok güzel. Lan. Ne yapmışlar sana? Dın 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 dın. Ama müzik de değişmiş ha. Sevdim. Ha. Size ben bunu harcamayayım. Oo. Yolum açıldı. Aa, <clears throat> ismimin sesini gördüm. Altın nereye biz oraya kardeşim. Dolar çok güzel yükseldi. Altın nerede biz orada. Dolar çok yükseldi şu an. Kasıyor abi bayağı, şarjım da az. Herkes kendi sevimi tekrardan görüyorum. Ha şarkmış, köpek balığı. Ay çok korktum. Ha. Aa. Aa, oha. Çok iyi lan.
Aa, H'yi almayı unuttum. Ay benim kel oğlum, geleş oğlum. Aa ben görmedim onu. Aa, güzel. Yakınlarda 6000, 5000 falan da yapacağım. Ödül alma. Anladım. Ha. Dın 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 dın. Ha, o anahtarıymış. Hemen ben gideyim abi tekrar. Son bir kez oynayayım, zaten şarjı az bitecek. Bugünlük bu kadar olacak yani. 4 dakika veya 5 de olabilir. Hiç fark etmez. Eski müziği daha iyiydi ya. Aga be. Aga be. Ya İsmail abi ya ya. Aha. Ya İsmail abi ya ya. Aga be. Aga be. Aga be. Evet. Benim merak ettiğim şey şu. Bir yolda tren var yani. Ha işte o trenin içinden tren nasıl geçiyor yani? Ona şaşırıyorum. Bak gördün mü? Acılara yürüyor korkmak. Orada burada vagon vardı. Şimdi onun içinden geçti. Bu nasıl bir şey? Yani 3 3 3 4 3,5 3,5 4 gibi ben dışarı çıktım. Yoluma çıktı biri, asa çekti. Yani ben ne yapacağım? Hamza Pıtır'da vardı yani. Ben ne yapacağım? Tamam abiciğim. Aga be. Neyse son bir kez daha oynayalım. Çok güzel sarıyor abi. Bak şerefsize bak, ben ne yaparsam onu yapıyor. Onu yapıyor.
10 kaldı ya şöyle. Aa, yıldız kaybettim. <laughs> Yıldız süresi bitti. Of of of. Hareketlere bak hareketlere. Öf öf öf. Öf abi. Abi zıplama olmasın ya. Direkt geçmek daha iyi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şunu açayım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yeni video istiyorsanız kanalıma abone olun. Like atıp bildirimleri açın. Görüşürüz. Bye bye.